Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. İki aydır yeni bölüm gelmiyordu. Gerçekten çok istemiştiniz. Ben de bugün Minecraft Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde hatırlayacaksınız taş yol yapmıştık. Ee, iki evimiz vardı. Arkada gördüğünüz taş evimiz vardı. Bir de şu tahta evimiz vardı. İkisi arasına bir taş yol döşedim. Daha güzel duracağı için ben de e, bu bölümde sizlerle beraber ne yapacağız diye soracak olursanız e, gerçekten Instagram'dan falan durmadan köy bul falan demiştiniz, tarım yap demiştiniz. Bu bölüm e, bu bölümde köy bulmaya çalışacağız gençler. Umarım bulabiliriz çünkü yani köy bulursak çok işimize yarayacak. Yok köylülerle takas falan yaparız gençler. Eşyalar elde ederiz. Çok iyi olacak. İsterseniz hemen videoya geçelim diyeceğim ama e, eğer önceki bölümü izlemeyenler varsa izlemeyi de unutmasın. Hemen videomuza geçelim. Evet, başlar başlamaz yaratıklar geldi. Hemen e, akşam oldu. Hemen şöyle gidelim. Of, köylü zombiler falan da var. Zombi çık lan. Gençler bayağı bir nooblaştım oyunda ya. Neyse hemen gidelim. Hemen şöyle gidelim. Enderman'ler falan da var. Ee, şu tarafa mı gidelim? Yani sula... Aha. Hadi canım. Abi yok artık ya. Mükemmel gençler. Hemen şu tarafa mı gidelim derken bir baktık köy bulduk gençler. Evet. Çok iyi. Çok şanslıyız. Köyü bulduk gençler. Hemen şöyle atlıyorum ben suya. Hop. Yaratıklar yakalanmadan yukarı çıktık. Çok iyi. Hemen giderim. Ee, köy bulmak çok iyi oldu gençler. Gerçekten çok mutlu etti bizi. Of hadi ya. Bu arada ben e, videoda değilken bayağı bir etraf falan çiçekledim. Ağaç falan ektim. Oo. Çok Allah kahretsin. Allah kahretsin zombiler. Köylüleri kurtarmalıyız gençler. Ge- Allah belanızı versin. Gelin lan. Ha? Oo gençler, skeleton da var. İskeletler de var. Ne yapacağız? <laughs> Uyumamız lazım. <clears throat> Oğlum kalk lan. Ya aga be. Neyse uyudu. Gençler ne yapacağız ya? Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Sen çok kötü bir insansın. Gel lan gel gel.
Hazır mısınız? Lan çıkamıyoruz ya. Tamam gençler, çıktık, çok iyi. Ee, ne yapacağız? Bakalım başka yaratıklar var mı? Tamam, herkes burada toplanmış. Güzel. Zombiler varsa öldürelim derim. Yani zombi aynen şurada var. Aga be, yayımız yok. Ok ve yay alsaydık çok iyi olurdu. Ama yok yani, unuttuk. Gel lan. Hop. Sen de gel. Tamam, bunu da öldürdük. Çok iyi. Hemen köy bulmamız çok iyi oldu gerçekten. İşimize bayağı yaradı. Kalk lan. Ben yatacağım. Heh. Gençler çok iyi. Ee, hemen uyuduk. Köylüyü uyandırdık. Uykusuz kaldı, yazık. Zombiler şimdi e, yanıyordur. Çok iyi. Çok iyi. İskeletler falan da yanıyor. Lan. Bu niye yanıyor oğlum? Oğlum köylü niye yanıyor lan? Ha, ateşin içine mi girdi acaba? Deneyelim mi? Ananı satayım. Ah. Oluyormuş. Gel lan buraya. Vallahi oluyormuş. Ee, yandık. Çok kötü. Evet, çok iyi bir şekilde gerçekten köyü bulduk. İşimize yarayacak. Ne yapalım şimdi? Fırın yok mu lan? Ocak yok mu? Neyse, chestler varsa chestleri açalım derim. Bakınalım chestler var mı? Yani köyü darma duman, duma, darma duman edeceğiz. Chestleri falan. Of, zümrüt. Abi şaka yapıyorsun. Zümrüt bulduk. Çok iyi. Odun bulduk. İşimize yarar. Bal kabağı tohumu. Yetiştiririz belki bal kabağı. Tamam, güzel. Ben e, hemen şöyle köydeki chestleri açıp geliyorum. Evet gençler, bayağı bir loot yaptık. Zümrüt bulduk. E, bayağı bir şey bulduk. Patates bulduk. Havuç. E, havuç elde ettik. Çok iyi oldu gerçekten. E, hemen şöyle şu tarafa gidelim. Açık bir arazi var. Ve o çok güzel. Karlı bir tepe var. Yani köy bulma olasılığımız var gençler gerçekten. Hiç belli olmaz yani. Arda arda iki köy bulabiliriz. Daha önce böyle şeyler yaşadım gençler gerçekten. Ee, umarım buluruz. Yani pek ümitli değilim ama. Tamam, köy olabilir gençler. Ya açık bir arazi varsa köy olma olasılığı yüzde ellinin üzerinde. Evet, açık bir arazi var. Aynen. Ayçiçekleri falan da var, köy var. Acaba nerede ama çok merak ediyorum. Ayçiçekleri ne tarafa bakıyor? O tarafa bakıyor. Ee, yok. Köy olmayabilir gerçekten. Köy olmayabilir. Ee, umarım vardır ama. Umarım vardır. O acıktık bu arada.
Ee, şunu şuraya koyalım. Tarım alanımızı da bugün e, genişleteceğiz umarım. Bu bölümde tarımı da büyüteceğiz gençler. Hemen şöyle gidelim. Bence yoktur. Aha. Oğlum demedim mi ben lan? Demedim mi? Gençler inanılmaz. Ya bakın kesinlikle yani biliyordum. Kreatif moda aldın, gezdin falan demeyin. Çünkü hiç almadım gerçekten. Gençler demedim mi ben? Abi demedim mi? Vallahi köy. O burada bir çiçek var. Alalım şunu. Ekelim şöyle, çok iyi be. Ah şaka yapıyorsun ya. Abi çok iyi. Bu köy biraz daha modern yalnız. Duvarlar, camlar falan. Hemen şöyle gidelim. Umarım elmas falan bulabiliriz. Çok önemli. Oo. Hadi canım. Gençler büyü standı bulduk. Abi çok iyi ya. Abi vallahi çok iyi vallahi ya. Çok iyi abi. Çok işimize yarayacak. Yani bu büyü stand, simya standı çok işimize yarayacak. Bu bölümde konuşamıyorum lan. Yatak alalım mı yatak? <laughs> Yok, yatağımız var. Hiç gerek yok. Hop şunu yerine yerleştirelim. Çok iyi gençler ya. Harbiden bu bölüm şanslıyız. Ee, hemen şuraya gidelim. Chest var mı chest? Yok. Fıçı var. Acaba şurada ne var? Aha chest. Çok iyi. Ee, üstümüze bir şeyler bulduk. Gerçekten. Bunlar kalsın yanımızda. Ee, hemen çıkalım şuradan gençler. Şöyle gidelim. Oo, at falan da var. Çok iyi. Domuz da var. Gençler bu bölüm bayağı iyi geliştik ya. Bayağı iyi geliştik yani. Umarım zümrüt vardır burada. Çünkü e, bu, bu tarz evlerde zümrüt oluyor gençler. Umarım zümrüt vardır. Ve bir tane daha bulduk. Çok iyi. Çok iyi ya. İki tane oldu böylelikle. Köyün altını üstüne getirdik gençler. İki tane köy bulduk. Çok iyi. Çok şanslıyız. Çok güzel. Yani bayağı iyi bir bölüm. Neyse ben şuraları da alayım. Evet, yolda evimize geldik. Yolda lav buldum gençler. Hemen lavı da aldım. Şöyle lavı şuraya koyalım. Patates bayağı bulduk. Ekmek bulduk. Yani çok iyi bir bölüm oldu gençler. Zümrütler bulduk. Çok işimize yaradı. Ee, gerçekten mükemmel bölümdü yani ya. Çok iyi bir bölümdü. Ee, daha videoya devam edeceğiz. Şunları da şuraya koyalım. Çok iyi gençler. Çok iyi.
Minecraft'ta bir gündüz olsun gençler. Ben hemen tarımı büyüteceğim. Arda arda iki köy bulduk yani. Üst üste iki köy ne demek ya? Çok iyi gerçekten ya. Mükemmel. Çok iyi oldu. Ee, hemen şunları da koyalım. Yatalım. Ve e, yarın sabah tarıma hemen başlayalım. Evet, hemen şöyle yatalım. Evet, e, evet tarımı bayağı bir büyüteceğiz. Ben tarımı büyüttüğüm yerleri hızlatacağım. Hemen şöyle başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, tarımı yaptık. Gerçekten çok güzel oldu. Yani ben bayağı sevdim. Uzattık şöyle yolu gördüğünüz gibi. E, mükemmel oldu. E, gerçekten yani çok iyi oldu bu bölümde tarımı büyütmemiz. İki tane köy bulmamız da çok iyi oldu gerçekten. E, tarım ürün, ürünlerimiz yakında büyüyecek. Ben bazılarını şöyle kemik tozu basayım. Kemik tozuyla daha erken büyüyorlar. Hemen gidelim. Kemik tozumuzu alalım. Aldık şöyle. Evet, şöyle şu kapıyı açalım. Aa, şuraya şunu koyalım hemen. Ne yapalım şimdi? Patatesler büyümüş. Şuna bir tane. Şuradan da şuna bir tane. Tamamdır. Yakında onlar büyür. Köy bulduk. Çok iyi oldu gerçekten. Ee, iki tane bulduk hem de. O zümrütler falan var. Zümrütleri hemen ne yapalım? Korunaklı bir yere koyalım bence.
Ee, bir şeyler yapacağız. Bir sonraki bölümde artık bayağı bir şey yaparız. Bu bölüm gerçekten süper oldu. Bakayım bir video kaç dakika olmuş. Ona göre belki videoya devam edebiliriz. Gençler, gençler, evet. Şöyle bir e, video kaç dakika olmuş diye bakayım dedim. Ve çok teşekkür ediyorum gerçekten. <laughs> Öldük. Yani bu ne abi ya? Abi hemen doğduk da. Hop, alabildiğimizi alalım hemen şöyle. Itemlarımızı alalım hemen. Hop, şunları da aldık. Bence biz eve kaçalım. Hemen şöyle. Hadi bakayım, atamadın. Ne oldu lan? Trik. Eyvah. Eyvah. İskelet var hem de altın set. Oha. Gençler hemen şuradan ok ve yay almam lazım. Yoksa bu akşam ölürüz. Toplam on iki on üç dakika olmuş. Yani daha devam ederiz. Sıkıntı yok. Bir iki dakika daha devam ederiz belki. Abi nasıl ölebiliriz ama ya. Şunları giyelim hemen. Video bence çok iyi oldu. Şu ana kadar izleyenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Gel lan. Yay dayanır mı acaba? Dayanmayacak gibi ya. Hop. Ah be, vurdu. Oğlum çok noob'um ya. Tam bir tane H S attık. Şu büyücüyü öldürmem lazım benim. Neyse eşyalarımızı alalım da. Abi nasıl o kadar iyi vurabilirsin ya? Hadi canım. İskeletin elinde kılıç var. Normal bir şey mi? Allah Allah. Gel lan gel. Ya sen gelme ya. Creeper. Hayır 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 hayır. Oh. Oh hayır hayır hayır. Bence video bu kadar yeter ya. Bir güvenli bölgeye geçsek bitireceğim ama. Yok yani güvenli bölgeye de geçemiyoruz. Itemlarımızın bazılarını alamadık. Umarım çalmamışlardır. Galiba yeni güncellemeyi de artık çalabiliyorlar. Yok, çalınmamış. Tamam, güzel. Of, videoda artık burada bitsin ya. Eyvah. Buranın kapısı niye açık lan? Ha, biz açık bırakmıştık değil mi? Neyse hemen şöyle uyuyalım.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Minecraft serisinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.